Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar Balon Craft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız benden çok güzel bir kalp alacaksınız arkadaşlar. Kalp aldığınızın bildirimi şu anda size hemen gelecektir. Biliyorsunuz bu bölümde genellikle troller yapıyoruz. Troll yapacağız arkadaşlar. Yine ben gittim troller aldım. Hemen şöyle yukarı doğru gidelim. Evet ya noob, bedavaya ev yaptık diyor. Hem de şibidi bombomlu var ya ondan diyor arkadaşlar. Kendi evinde mi? Şibili evde mi? Bir bakalım. Balon kafa ne tarafta? Galiba kendi evinde değil, şibili eve geçmiş arkadaşlar. Bir önceki videolarda da böyle bir tane yapı kapışması yapmıştık. Balon kafanın yaptığı eve bakar mısınız? Ne kadar çirkin bir ters maske evi oldu. Şimdi ben trolü hemen ayarlayayım. Harika ya, ters maskenin maskesi yanlış olmuş. Ama neden acaba, kim yaptı ki diyor. Kendisi yaptı arkadaşlar. Yanlış yaptı. Bilerek yanlış yaptığına eminim. Şimdi arkadaşlar trollerimize bakalım. Yine gittim sihirbazlardan bir şeyler aldım. Ahan da arkadaşlar verdiği şeye baksanıza ya. Bunu kullandığımızda nasıl kullanacağım ben bunu? Böyle balta verecek. Bakın şimdi. Ya ben bunu ne yapayım? Ben bununla birisine vurdum da hiçbir şey olmayacak. O yüzden bunu kullanmayalım. Kel balon mu yazmış ya? Ne yazmış? Kıskanç diyor arkadaşlar. Biliyorsunuz bir önceki bölümde gizli bir yere kel balon yazmıştım. Balon kafa onu görmüş. Sinirden şimdi sinir küpüne dönmüştür. Hadi bakalım. Dekay mı? Hadi bakalım. Ne olur güzel bir şey olsun. Bu çok güzel bir sihir. Umarım da arkadaşlar güzel bir sihir vermiştir. Hemen gidelim. Balon kafa üzerinde deneyeceğiz. Baltayı da bir deneyelim. Dur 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 bir dakika. Ayağımız ağrıdı. Şimdi buradan bir tane bunu vurduğumda donduruyormuş. Ters maske mi yaptı acaba diyor. Arkadaşlar donduruyormuş. Ben şimdi bununla balon kafayı vurursam trollemiş olurum. Hem de öldürmüş olur muyum? Bakayım bir. Ters maske mi yapmış diyor. Yo ben bir şey yapmadım ya. Gel gel. Süresi bitmeden bir tane daha vurayım. Aha da dondurdum. <laughs> Gördünüz mü? Trollmüş bu. Arkadaşlar. Ne oldu ya? Ne bileyim bir anda sana ne oldu? Allah Allah. Enteresan vallahi. Çok değişik bir şey oldu sana. Balon kafa ne oldu ya? Kıskançsın, benim evin aynısını yapmışsın diyor. Yok bunu sen yaptın ya. Kapışına yapmıştık. Unuttu arkadaşlar. Bunun iyice hafızası gidiyor. Al bakalım sana ne vereceğim. Bak ne oldu burada, gördün mü? Aa dur, senin evinin <laughs> lanetliyim de sen akıllı. <laughs> Merhabalar. Şimdi yukarı doğru bir gidelim arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Baksanıza bilgisayarı falan açık bırakmış. Yer fokur diyor. <laughs> Evde kimse yok. Yukarıda bir tadilat vardı da. Sıkıntı oldu. Girme bence, girme girme. Girme, çok büyük sıkıntılar oldu yukarıda. Arkadaşlar bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Bir şeyler <laughs> oluyor yukarıdan. Yukarıdan çat çat sesler geliyor arkadaşlar. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Dekay diye bir şeymiş. Gel bakalım, burada bir tane inek var. İnekte bir de... <gasps> Aha, lanetlendi galiba. Öyle bir şey, baksanıza. Ay balon kafa ne yaptın sen böyle? Baksana burada ne yapmış. Ay. <laughs> İyi oldu, iyi oldu bak. Lan troll yapmış baksanıza. Gördüm sen yaptın diyor. Hemen uzaklaşalım arkadaşlar. Bu da eline bir şey aldı. Geliyor vallahi. Hızlı bir şekilde kaçarsan ters maske çok iyi olur. Şimdi şu sihirlerden bir tanesini daha öğrenelim. Bakalım bu neymiş? Wither kafatası mı? Gel hadi, koruma büyüsü yaptım diyor. Bekle bekle, geleceğim şimdi, bekle. Wither kafatası atabileceğiz. Yani Wither olarak da trolleyebiliriz bir sonraki günlerde. Balon kafayı ne olarak trolleyeyim arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Dekay çok güzelmiş. Bak bir yerden aklıma geliyordu bu. Geliyor. Aa!
Baksanıza patlatıyor yemin ederim. Gel gel. Hadi gel bakalım. Uy, harekete bak, sen ne aldın öyle? Ben seni aşağı mı attım? Arkadaşlar galiba balon <laughs> kafayı yok ettim. Bakalım. Gördüm seni. Söylemem, kaçma büyüsü geldi diyor. Dınk. <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Öldürecek. Bak bak bak. Lan tezgahımı kırıyordum az daha. Ah ah ah. Tamam tamam. Ay öldüm. Ya hayır ya, o kadar pahalıya şeyler alıyorum. Bugüne dandik sihirlerden öldürüyor beni arkadaşlar ya. Hemen uzaklaşalım, ikinci plana geçiyoruz. Bunlar yine bir işe yaramadı. Balon kafaya karşı bir şey yapamıyoruz. <gasps> İşte bu. Gelen şeye bakın. Gelen şeye bakın. Şimdi sen kaçma, tamam mı? Sakın kaçma. Nerede bu? Benim bak buradaki tezgahımı kırmış ya. Hemen gidelim arkadaşlar. Kara delik sihiri geldi. Biliyorsunuz kara delik sihiri çok korkunç ve çok büyük ve çok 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 inanılmaz fazla derecede güçlü. Hemen şöyle arkadaşlar. Şibide evine gideyim diyor. Sen Şibide evine git. Ben o evi bir kara delikliyim de sen akıllan. Şimdi arkadaşlar buna birazcık da güç basalım. Bir anda sihrimiz falan bitmesin. Tamamdır, bakalım nasıl bir şey olacak. Biliyorsunuz bunu ne zamandır kullanmıyorduk. Bulmak da çok uzun sürdü biliyor musunuz? Bu çok nadir bir şey. Hatta ben bunu şöyle bir saklayayım çantamda. Eşyam falan silinirse arkadaşlar ne olur ne olmaz. En sandığımdan silinmesin. Balon kafayı biliyorsunuz. Eşya silme çubuğuyla dolaştığı günler oldu. Bu ev niye turuncu değil diyor. Aha bir dakika, maviden yapmıştık. Tamam. Şibili evde. Şöyle yaparsam acaba balon kafayı çeker mi? Tüh be. <laughs> Çekiyor çekiyor. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Bakın. Dur kapıyı çalalım. Ayıp olmasın. O ne ya? Koltuğa oturacağım. Bir şey beni dışarı çekiyor diyor. Aha. Hemen şöyle arkadaşlar bir tane daha vuralım. Merhabalar. Bir siparişiniz var. Yok yok. Siparişiniz var. Suratıma kapatıyor bir de kapıyı. Siparişiniz var. Beyefendi lütfen açar mısınız kapıyı? Benim ben. Ya kim o dedikten sonra açmayacaksın. Ben dedikten sonra açacaksın. Tanıdıktan sonra. Siparişiniz var. Takdim edeyim mi? Ver bakalım. Buyurun şurayı imzalayacaksın. Lan yapamadım. <laughs> Allah. Hayır hayır. Şimdi şöyle bir şey. <laughs> Hayır hayır, kaçmayın kaçmayın. Süresi varmış arkadaşlar. Yapamadık ya. Gelin gelin beyefendi lütfen. Aşağıdayım. <laughs> Hayır hayır. Pis büyücü diyor. Şuna baksanıza. Aha. Buyurun şöyle vereyim size. Kapınızı da açalım. Kapı kurtardı galiba sizi. Tabii ki görmüş olduğunuz gibi. Uyumayı seçtiniz. Tamam. <laughs> Güzel oldu arkadaşlar. Şimdi bir diğerine geçelim. Sonuncu sihir ama çok kuvvetli bir sihire benziyor. Gel gel. Gel, ne oldu? Ne oldu? Kaçış yoluna bak, hareketlere bak. O zaman şöyle yaparım. <gasps> Evinin patladı. Yapacak bir şey yok. Şaka yaptım, şaka yaptım. <laughs> Hop. Uy, tam kafasından vurdu. Hadi bakalım. Yine kafasından <laughs> vurdum. Hemen uzaklaşalım arkadaşlar. Şöyle benim yiyeceğim falan var mı? Havuç varmış. Havuçtan yiyelim. Döveceğim seni, kaçma diyor. Bakalım sihir, koruma sihiri yapmıştı kendisine. Tamam, koruma sihrini yap bakayım. Al bakalım. <laughs> Demek ki korumuyormuş. Yani arkadaşlar korumadığı ortaya çıktı. Koruyan bir sihir değilmiş. Hemen uzaklaşalım şöyle. Koruma büyüsünün korunmaya ihtiyacı var ya diyor. <laughs> Evet doğru bu arada arkadaşlar. Koruma büyüsü korumuyor. Hemen gidelim, son sihirimizi yapacağız. Bakalım arkadaşlar. Bayağı değişik enteresan şeyler olacak. Evinin önünde arkadaşlar. Şöyle bir tane atsam. <gasps> Umarım ev patladı. <gasps> Patladı. Vallahi patladı. Tamam ben yapmadım. Benim hiçbir suçum <laughs> yok. Benim hiçbir suçum yok. Alakam yok. <laughs> Alakam yok bu arada.
<laughs> Arkadaşlar yanlışlıkla gitti ya. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Karanlıklar lordu falan olabilirim. Hemen şöyle bir deneyelim. Boşuna kaçma, bulacağım seni diyor. Bakalım ne tarafa doğru bakıyor. Buraya doğru mu geldi? He. Şimdi bunu attığımızda. Ne oldu, böyle bir şey geldi ama. Arkadaşlar bu dandikmiş ya. Neyse, kara delik ile trolleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle birazcık daha yiyecek yiyelim. Geliyor geliyor. Gel gel gel, bak sana ne hediyem var, gel. Gel bak şimdi, bak elimdekini görüyor musun? <laughs> Geliyor geliyor. Geliyor, bir dakika. Şunun süresi doldu mu? Şimdi bak, karanlıklar lordu. Ne oldu? Karanlıklar lordu. Ana bayıldı la, kalk la kalk, yerine yat hadi. Burada uyuma. Toprağın içinde ne işin var? Seni toprağa gömeyim mi? Bekle dur, ittireceğim seni. <laughs> Şöyle <laughs> birazcık daha. Birazcık daha. Çok enteresan arkadaşlar. Bayağı değişik. Soğan yedin sen diyor. Gel gel, ben sana göstereceğim. Bak bak, elimdekini görüyor musun? Yaklaşsana bana. Bana yaklaşamazsın işte. Bak sen böyle korkaksın. Keltoş. Ne dedin sen? Bir şey demedim. <laughs> Yok yok, şey dedim. Hayır, alakası yok. Allah. Yakıyor yakıyor. Aa! <laughs> Çabuk kaç. Az daha ölüyordum arkadaşlar. Vallahi az daha bayılıyordum. Hemen şöyle uzaklaşalım. Bayağı güzel oldu. Gel buraya diyor. Kel dediğimi duydu galiba. Neyse uzaklaşalım arkadaşlar. Birazcık siniri geçsin. Birkaç defa daha trolleriz şöyle. Oo, zamanı dolmamış. Zamanı dolmamış. Eve doğru gidelim. Aa, baksanıza buraya boşluk yer yapmış. Bu nasıl bir tuvalet lan? <laughs> Yakıyor. Ya hayır ya. Ters maske ne var? Kaldır beni hadi, kaldır. Kaldır beni hadi. Oradan tipli bakıyorsun. Hayır, sakın öyle bir şey yapma. Gel buraya. Bak. Bak işte öyle bir şey yok. En son ben öldürdüm dediğinde kazanmış olmuyorsun. Gel buraya. Nereye kaçacaksın? Nereye kaçacaksın? Yakalayacağım ki seni. Arkadaşlar korkağı görüyor musunuz? Eyvah, ev yanıyor. Ev yanıyor. Kafe bir yanıyor. Kafe bir yanıyor. Ormanda değilim diyor. Kesin ormanda arkadaşlar. Ters psikoloji yapıyor. Bakalım şöyle etrafa. Neredesin sen? Burada değil. O zaman balon kafayı çıkartacak şarkıyı söylüyorum arkadaşlar. Nenen oluyor hayatta. Bir de şu rüya gerçek olsa. <laughs> Olsa olsa oğlum uyanınca. Her şey keltoş gibi kalsa. Onun sesi <laughs> kendisi. Keltoş gelmiş demek. Sensiz diyor. Yaşanmıyor. Keltoş bu olsa gerek. Geliyor geliyor. <laughs> Öleceğim arkadaşlar. Bir tane vursa öleceğim ya. Gel gel. <laughs> Bak şimdi sana ne yapacağım. Keltoş şarkısı 2000. Eyvah. Senin yüzünden bak nenen oldu, gördün mü? Bak gördün bak bak gördün mü? Senin yüzünden bir koyun suçsuz yere kara delikte öldü, gördün mü? İyi olmuş diyor. Gel bak şimdi ne yapacağım. Ah ah. Vurdum. Yemin ederim vurdum. Ölürken vurdum bir de. O geliyor. <laughs> Ya arkadaşlar ya. Arkadan pıs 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 yapıp duruyor ya. Gel buraya. Gel gel. <laughs> Gel, kaçamayacaksın. Şimdi şöyle bir koşu yoluna arkadaşlar. Bir saniye.
Yok gitmedi. Yok bu da gitmedi. Tamam koşalım arkadaşlar. Bakalım. Yok burada değil. Hayır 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 hayır. Bu sefer olmaz. Bu sefer olmaz. Çabuk kaçmalıyız çabuk. Bak bak. Aha harekete bak. Boğuluyor boğuluyor. Yardım edin. Tamam kurtaracağım seni. Kurtardım gerçekten bak. Boğulmaktan kurtarmadım arkadaşlar. Boğulmaktan kurtardım. Hayır boğulmaktan kurtardım seni. Hiç de dinlemiyor ya. Aha da fırlattım arkadaşlar. Bakın. Oo hareketlere bak. Yeni hareketler öğrenmiş. <laughs> Ama istediği tarafa gidemiyor galiba. Şöyle bir tane daha bırakalım. Geliyor geliyor. Ben niye duruyorum ya yerimde? Arkadaşlar hemen şöyle bir gel gel hadi. Hadi gel. Yaklaşsana. Allah belanı. <laughs> Çalışmadı çalışmadı. Çalışmadı ya arkadaşlar. Umarım bayılırsın ya. Lütfen lütfen. En son ben öldürdüm deyip oyundan çıktı arkadaşlar. Ölmeden çıktı ya. <laughs> Ya korkak ya korkak. Vallahi korkak ya. Son anda bir sıkıntılar oldu ama olsun. Bu keltoş nerede bakayım? Havucunu falan düşürmüş. Beleş havuç. Keltoş havucu. Bakalım. Burada bir yerde çıktı var ya. Ben buraya bir... Sanki burada çıktı ya. Buraya bir troll falan hazırlayayım ben. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Daha fazla bu tarz videolar için diğer videoları da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Aha girdi oyuna. Nerede? Nerede? Girdi oyuna. Nerede? Aha bayıldı. En son ben öldürdüm. <laughs> Oyundaydım. Kaçmamıştım. Bakın buradaymış arkadaşlar. Sen öldürmedin sus diyor. Beni ilgilendirmez. Ben öldürdüm arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Biz kaçtık. Bay bay.